Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz otuz Mart yerel seçimlerinde Antakya Belediye Başkanı seçilen İsmail Kimyeci ve belediye meclis üyelerini kabul etti.
E, önce
Dünyanın nüfusu, toplam nüfusunun e, içerisinde bir
Valilik toplantı salonunda gerçekleşen ziyarette konuşan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ve meclis üyelerine başarılar diledi. Bazı illerin ve kentlerin ülkelerin önüne geçtiğini ifade etti ve Antakya'nın da sahip olduğu birikim nedeniyle çok özel bir kent olduğunu kaydetti.
başta valiliğimiz olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlarımız belediyelerimize hizmeti bir görev bilir, destek olmayı.
Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci de kabulden dolayı Vali Lekesiz'e teşekkür ederken kentte hizmet etmek için yola çıktıklarını söyledi.
bir hafta on güne kalmaz e, belediyemiz orada aktif bir şekilde hizmete başlar konuma gelmiş olacak.
Başta Antakya olmak üzere Hatay'ın marka şehir olması için çaba göstereceklerini ifade eden Başkan Kimyeci, bunun için birlik, beraberlik içerisinde çalışacaklarını da sözlerine ekledi.
E, bütün kurum ve kuruluşlarla e, işbirliği içerisinde şehrimizi sadece e, altyapı, sadece şehircilik değil, aynı zamanda gelecek bir ufka, gelecek bir perspektife hazırlamanın gayreti içerisinde planlı programlı faaliyetleri e, ortaya koyma azmindeyiz.